Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Evinizin balkonunda şöyle güzel bir terbiyeli tavuklu ızgara yapsak, yanına da arpa şehriyeli bir pilav yapsak. Evet, bugün ızgara yapacağız ama öyle çayıra bayıra çıkmadan yapacağız. Ben tavuk ızgarayı tost makinesinde nasıl yapıyorum onu anlatmaya çalışacağım. Bir de detaylarını aktarmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle tavuğu güzel bir terbiyelemek lazım. Ah, bu geceden olsa harika olur ama bu Tuba'nın bu aklı başına hep sabah geliyor, akşama ne yemek yapsan diye. Bir yemek kaşığı yoğurt, biraz soya sosu ve zeytinyağı, karabiber, kırmızı biber, işte sevdiğiniz baharatlar, kekik olabilir. Bunların içine biraz asit koyuyoruz. Ne var bunun içinde asit olarak? Yoğurt var ve limon var. Zeytinyağı da bir asittir tabii ki. Tavuğa bu şekilde işlediği zaman tavuğun içi sulu sulu oluyor. Dışı böyle çıtır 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 derken içinin suyunu salmasını engelleyecek birkaç tane püf noktası var. Hemen belirteceğim. Güzelce terbiyemi hazırladım. Tavukları içine yatıracağım. Peki tavuğun neresini kullanıyorum? Butunu kullanıyorum. Tavuk göğsü mangalda kuru olur. Tavsiye etmem. Kanat olur. İşte bu çıtır denilen kanatın arka tarafında olur. Ya da but en güzeli. Çünkü butun kendine ait bir yağ vardır. Derisiz but kullanıyorum bugün. 4 tane kadar sarma ya da işte 2 tane but gibi 1 kilogram tavuğa kadar, 1 kilogram buta kadar bu terbiye yeterli gelecektir. Yaklaşık 2 saat 3 saat boyunca bekletseniz iyi olur ama geceden bekletseniz şahane olur. Mümkünse geceden bekletin. İçine ben hardal ve soya sosu koydum. Tavuğa çok yakışır. Tavuk yemeyi seviyorsanız evinizde edinin, mutlaka terbiyelerde kullanırsınız. Azar azar da olsa uzun süre sizi götürecektir. Ama yoksa şayet soya sosu ve hardal koymasanız da olur. Dilerseniz bu harcın içine bunun yerine bir tatlı kaşığı kadar salça ekleyerek o şekilde de tatlandırabilirsiniz. Tavuğun üzerini kapatıyorum. O kenarda terbiye oluyor. Eğer gecedense buzdolabında, 2-3 saatse buzdolabında ama 1 saat kala mutlaka oda ısısına çıkartıp bir oda ısısını göstermek lazım ki tavuğun içindeki su dışarı çıkmasın diye ani bir ısı değişimi ile. Diğer taraftan hemen şehriye pilavımızı yapmaya geçtim. Biraz sıvı yağında bir tane kadar soğanı güzelce soteleyeceğim. İçine yeşil biber, kırmızı biber koysanız çok lezzet verir. Sebzeli böyle et sulu ya da tavuk sulu bir şehriye pilavı hazırlayacağız yanına. Şahane olacak. Ne makarna ne pilav, ikisinin arası güzel bir lezzet. Özellikle çocuğu olanlar çok seveceğini düşünüyorum. Şimdi soğan, biber ve kırmızı biberi şöyle sıvı yağında biraz soteledim. İçine lezzet vermesi adına Biraz tereyağı ve salça ilave edeceğim. Tereyağını sonradan içine ilave ettim süt yanığı olmasın diye. Daha sonra da bir tatlı kaşığı kadar küçük bir parça biber salçası içine ilave edeceğim. Domates salçası da kullanabilirsiniz. Ya da yazdan hazırladığınız biber püresi kullanabilirsiniz. Ve bir tane de domatesin rendesi ya da yine yazdan hazırladığınız domates sularından içine ilave edebilirsiniz. Öncelikle domates suyundan önce şehriyeyi koyup şöyle bir kavurmak istiyorum. Yağ görsün istiyorum. Çünkü şimdi domates suyunu koyarsanız bu sulanacak, şehriye de kavrulmayacaktır. Ama şehriye biraz kavrulunca güzel bir lezzet çıkıyor ortaya. O yüzden önce şehriyeyi koydum. Birazcık kavurdum bir dakika kadar. Daha sonra domates suyunu ilave ettim ve et suyu ve suyunu ilave ettim. Burada 2 su bardağı kadar arpa şehriye var. Arpa şehriyenin alacağı su miktarı da 1'e 1,5 gibi <clears throat> düşünebilirsiniz. Tabii ki buradaki sebzelerin sıvısı da beraber. Yani ben şöyle yaptım. 2 tane şehriye kullandım. 3 bardak da su kullandım gibi düşünebilirsiniz. Bu 3 bardak suyun 1 bardağı et suyu ya da tavuk suyu kullanabilirsiniz. Ben tavuk suyu kullandım. Sizler et suyunu nasıl yapıyorsunuz, nasıl saklıyorsunuz bilmiyorum ama ben genelde et suyunu Kurban Bayramı'nda o koca koca kemikleri toparlayıp koca tencerelerde yaklaşık 12 saat, 13 saat geceden sabaha kadar kısık ateşte yapıyorum ve daha sonra plastik ya da karton bardaklarla doldurup, dondurup aylarca kullanıyorum. Sonra poşetlere koyuyorum onları. Nasıl yaptığımı merak ediyorsanız dilerseniz buraya linkini ekleyeyim. Kemik sularını, ilikli kemik sularını nasıl hazırladığımı böyle sebzelerle işte üzerine güzelce mühürleyerek hazırladığım değişik bir tarifim var. Onu buraya ekliyorum. Merak ediyorsanız linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Diğer taraftan suyunu verdim. Artık pilavım yavaş yavaş pişiyor. Ben de etlerimi şişe diziyorum. Böyle tahta şişler kullandım. Dilerseniz metal şişler de kullanabilirsiniz. Peki şimdi bunu tost makinesine nasıl yapacağım Tuba? Benim tost makinem Dökümix. Bu bir reklam değildir. Ben bunu yıllardan beri kullanıyorum. Beni takip edenler bilirler. Şimdi bunu tercih etmemin nedeni, iyi ya da kötü yönünde söyleyeceğim. Tercih etmemin nedeni bu ham dökümdür arkadaşlar. Granit ya da teflon ya da işte alüminyum yüzeyler 300 dereceye kadar çıkamazlar ama ham dökümler çıkarlar. Eğer siz tost makinesi almayı düşünüyorsanız mutlaka böyle bir döküm alın. Ama Tuğba'cığım ben onun işte plakalarını bulaşık makinesine atmak istiyorum derseniz aslında bulaşık makinesine tost makinesinin plakası atılmaz. Her ne kadar atılır yazsa da o yapışkan özelliğini, yapışmaz özelliğini kaybeder. Fakat bu şekilde döküm hem sağlıklıdır hem de çok yüksek ısılara kadar çıktığı için ette mühürlersiniz, mangalda yaparsınız. Çok kısa sürede ısınıyor mesela bu makine. Ben bu makinemden çok memnunum. Temizliğini dert edenler oldu. Temizliği içinde bir tane video çekmiştim nasıl temizliyorum diye. Pamuklu bir bez edinin kendinize bu makineyi temizlemek için.
Makineniz henüz kızgınken ıslatıp üzerini silebilirsiniz ya da bir gazete kağıdıyla ya da bir peçeteyle bile temizlenebiliyor. Çok kolay aslında. Hatta onu da buraya ekleyeyim. Dilerseniz nasıl temizleniyor bir bakın. Şimdi tavukları çok kısa sürede pişiriyor. Bu aparatı sonradan çıkarmışlar. Ben daha önceden üzerine kapatıp ya da iki tane kaşık koyuyordum etraf karşılıklı. Kaşık dolayısıyla tam böyle eti kapatmıyordu, ezmiyordu eti. Bu aparatı yeni çıkarmışlar. Bu aparatla birlikte biraz daha yüksekte kalıyor dökümün üst tabakası. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. İçi de sulu sulu kaldı. Finalde göstereceğim. Pilavım pişti. Pilavım piştikten sonra şöyle biraz dinlenmesi lazım. Şöyle bir buharı içinde kalması lazım. Dinlendikten sonra şöyle tabağı ters çeviriyorum ve size şöyle her ikisinin de kıvamını göstereceğim. Tavuk çok güzel pişiyor. Et de çok güzel pişiyor bu makinede. Dediğim gibi bu bir reklam değildir. Alacağınız marka model bilemem ama döküm almanızı tavsiye ederim böyle bir mangal partisi yapabilmek için. İnşallah sizler de bu lezzetli tarifleri denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.